Yok, ben de güzel çalarım.
Ben
Allah.
Ekeri çeker buradan abi.
Hı.
Kayıtta mı şu?
Vay be. Gideceksin gideceksin duruyorsun da hadi gidiyorsan git.
Bekliyorum. O götürecekler.
Ha.
Abi o deminden Arap bir şey dolaşmış yani.
Abi bak son versiyonlardan yapmışlar bile yani ufak ufak bukle. Biz bir şey yapamayacağız yani.
O deminki Arap çok güzeldi abi ya. Biz geldiğimizde çalıyoruz ya.
Hangisi?
Japon'a çalıyoruz ya.
Japon.
Arap mı çalmış?
Ha, Arap bir şey çaldın ya.
Ben ne bileyim ne çaldığımı
Arap.
La la li la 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 li la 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 la
Ha. İsmet bari şeyler yaptı ama içinde.
Bunu mu çaldın?
Buna benzer bir şey herhalde.
Nerede?
Şimdi demin çalıyordum bunu.
Kasetleri ezberledik abi, sen bize bakma ya. Tom Meister, editör. Editörün köşesinde.
Ya.
Ya kafana göre Etkilemeyin seni.
Kafana göre takıl be, sen Sen abicim ne biliyorsun?
Sen kafana göre dolaş. Dolaş. Dolaş abi. Söylememiz hata aslında. Öyle şey olmaz.
Oğlum içine bankaya para
Sen abi Ladin. Hoş geldin.
Bin
Akort, akort var bak, akort.
Buna basarsak alır mı abi? Tamam mı?
Hadi yaş.